Artık Hollow Knight'ı da bitirdiğime göre rahatça uyuyabilirim. Sabah sabah kim bu kapıdaki ya? He tamam. Ne var be? Tamam dedim ya. Yeter be. Acı çekmemi bu kadar istiyorsanız istediğinizi alacaksınız. Başlayacağım Hollow Knight'ın da şeyine de Allah Allah ya. Peki, öncelikle oyunu aşırı havalı bir böcek olarak bitirmemiz için yerine getirmemiz gereken bazı gereksinimler var. Ruh iğnemizi geliştirmek, can ve ruh kapasitemizi arttırmak, iğnemizi en son seviyeye çıkarmak ve uzun süre önce kendi kulları tarafından unutulup yıllar sonra dindirilmez bir öfkeyle geri dönüp bütün krallığı kaçınılmaz ve son derece ölümcül bir veba yayan, tam anlamıyla ışığın vücut bulmuş hali olan bu koca güveyi mühürlemek için ne gerekiyorsa onu yapmak. Pek zor olmasa gerek. Listemizin ilk sırasında ruh iğnesini geliştirmek olduğu için onunla başlayalım. Zaten aralarından en zahmetsizi olacak gibi. Çünkü tek yapmam gereken daha önce yendiğim birkaç boss'un biraz daha zor ve hızlı hallerini yenmek. Eminim bunu başarabilirim. Sanırım önce biraz hasarımı arttırmam lazım. Bu yüzden de etrafa yayılmış soluk cevherleri toplamak için yola çıktım. İlk iki soluk cevheri hiç sıkıntı olmadan topladım. Üçüncüsünü almak için ise ahmakların arenasındaki dövüşlere katılarak belli bir yere kadar gelmem lazım. İlk dövüş fazlasıyla kolaydı. Ödül olarak 1020 Geo ve tılsım çentiği kazandım. Fakat buraya bunun için gelmedik. İkinci dövüşü de yenip o soluk cevheri almalıyım.
Mala bak.
Evet, şimdiki iğnemin gücüyle bu dövüşü geçebileceğimden pek emin değilim. O yüzden en iyisi biz rüya özü toplamaya devam edelim. Çünkü bu kestiğim savaşçı ruhuyla beraber elimizde toplam 300 rüya özü olmuş oluyor. Bu da demek oluyor ki artık bu güveye gidip kendisinden bir soluk cevher daha alabiliriz. Geri kalan soluk cevherler için ise benim kılığıma girip tuzağa çekmeye çalışan bir yaratığı öldürdüm ve birkaç kurtçuk kurtardım. Artık geriye sadece Kolezyum'daki soluk cevher kaldı.
Böylelikle yapılacaklar listesinden biri gitti. Şimdi sıra diğerlerinde. Rüya özleri için önce gidip yenilmiş şampiyonu bir daha yendim. Sly'dan birkaç maske parçası aldım ve geri kalan rüya bosslarını da yenip uyanmış rüya iğnesi için en sevdiğim güvenin yanına gittim. Uyanmış rüya iğnesinin de yardımıyla beraber artık Beyaz Saray'a girebiliriz. Birkaç testere ve mızrak geçtikten sonra taht odasına giriyorum. Tahta oturan eleman iyi mi diye bir dürtüyorum ve... Neyse, en azından bize lazım olan bir tılsımın yarısını elde ettik. Tılsımın diğer yarısı için kraliçenin bahçesine gidiyoruz. Burada hain efendiyi yendikten sonra Ak Hanım'dan tılsımın eksik kısmını alıyoruz. Ve böylelikle kralın ruhunu elde ediyoruz. Peki kralın ruhu ne mi işimize yarayacak? Bu sağladığı güzel gözüken fakat bir işe yaramayan özelliği dışında eğer tılsım takılıyken antik havzaya gelirseniz gizemli bir şekilde bir yarık oluşuyor. Buradan atlayıp karanlık ve dar mekanlardan geçtikten sonra karşımıza bir yumurta çıkıyor. Yumurtadaki yansımamızı rüya iğnesiyle vurunca kendimizi tekrar antik havzada buluyoruz. Fakat etraf biraz karanlık gibi. Yukarı tırmanınca Hollow Knight'ın küçük halini ve taht odasındaki elemanı görüyoruz. İkisi kapıdan çıkınca daha fazla tutunamıyoruz ve boşluğun içine doğru düşüyoruz. Kralın ruhu ise hiçliğin kalbine dönüşüyor. Yeni elde ettiğim bu yeni tılsım ile artık başladığım işi bitirme vakti geldi. Toz ağıza gittim. Kuyudan atladım ve önce tapınağa, ardından ise kara yumurtanın içine girdim. Son kez bir bankta oturduktan sonra Hollow Knight'ın tutulduğu odaya giriş yaptım. Hollow Knight ile olan savaşımızın ortasında Hornet içeri daldı ve Hollow Knight'ın maskesinde bir çatlak açmayı başardı. Yere düşen Hollow Knight'a rüya iğnesiyle saldırınca kendimi bulutların üstünde bir platformun üstünde buldum. Güneşe meydan okudum ve Radiance ile olan savaşımız başladı. Savaş direkt sert başladı ve doğal olarak tekte geçmeyi de düşünmüyordum zaten. İkinci denememde onun gününü göstereceğim. Neyse abi, 3 uğurlu rakamdır. Şimdi halledeceğim. Tamam, dördüncü denemem ve ilk kısmını yendim. Sonrası kolay. Bunu görmediniz sayın. 5 ve 6'da da ölünce biraz daha ateş gücüne ihtiyacım olduğunu anladım. Özelliklerimin gücünü artırıp tılsımlarımı da ayarladığıma göre artık o aptal güveye haddini bildirebilirim.
Ve böylelikle Radiance'ı yenip Hollow Knight'ı ikinci kez bitirdim. Fakat aranızdan hala bazı sapıkların çıkıp ama Absolute Radiance'ı yenmedin, o yüzden Hollow Knight'ı tam olarak bitirmiş sayılmazsın diyeceğini biliyorum. Ve haklısınız. Bir iş yapacaksan tam yapacaksın. O yüzden tekrardan oyunun başına oturdum. Oyunun en zor boss'u olan Absolute Radiance'ı yenmemiz için çöplükte kilitli kalmış bu şişman böceği kurtarmamız lazım. Tanrı Arayan isimli bu böcek türü zamanında kendi tanrılarını kaybetmiş, bu yüzden de tapınacak tanrı bulmak için Hallownest'e gelmişler. Ve Radiance'ın ışığından etkilenen tanrı arayanlar onu tanrıların tanrısı olarak kabul etmişler. Yani bu da demek oluyor ki Radiance'ın en güçlü hali hala bu böceğin rüyasında bir yerlerde bizi bekliyor. Tabi Radiance'a ulaşıp onunla savaşmak o kadar da kolay olmayacak. Öncelikle Tanrı Yuva'daki anıtları geçmemiz gerek. Anıtlara girmemiz için ise daha önceden yenmediğim bossları yenmem lazım. Tabi siz sıkılmayın diye o kısmı ben konuşurken hallettim. Şimdi tek yapmam gereken Tanrı Arayan'ın zihnine girip anıtları geçmek.
Sövgü, kutsallığa sövgü. Seni gidi sürüngen, pis böcek, ufakların en ufağı. Hangi hakla tanrıların evine girersin? Defol git! Defol!
Böylelikle çok sıcak bir karşılamayla beraber Tanrı Yuva'ya giriş yapıyoruz. Anıtların kilidini açtıktan sonra ilk anıt olan ustaların anıtına meydan okudum.
Nankör, sonunu kendi ellerinle getiriyorsun. Kutsal dövüşlerle bu krallığın en yüce varlığını yarattık. Bu kapıdan girdiğin anda tanrılarımıza meydan okumuş oldun. Kendini bu anıta ve efendilere denk mi görüyorsun? O halde çek silahını aptalların en aptalı. Küstahlığının cezasını çek.
Bu kadar süslü ve üstten konuştuklarına bakmayın. Tanrı dedikleri şu oyunun başındaki kolay bosslar ve en sonda çıkan Oro ve Mato kardeşler. 9 dakika 9 saniyede ilk anıtı tamamladım. Normalde daha hızlı bitirirdim fakat biraz paslanmışım. Zaman kaybetmeden diğer anıta geçelim.
Kusurluların en nankörü. Tanrılar ilk anıttan canlı çıkmana izin vermişken sen hala onların kudretine karşı kendini gösterme derdindesin. Ölümüne sebep olacaksın. Biz ise odaklanmaya ve zihinlerimizi yükseltmeye devam edeceğiz.
İkinci anıtta ise Ruh Bey'i, Kırık Kabuk ve benim favori boss'um olan Mantis Lordları gibi oyunun daha orta kısımlarındaki bosslar ve ressam Sheo var.
Sırada 3. anıt var diyebilirsiniz fakat bu anıtın son boss'u beni biraz korkuttuğu için önce geri dönüp birazcık daha gelişmem lazım. Maske ve ruh parçalarını toplayıp çentik ve biraz da tılsım alınca Tanrıcının yanına güzel bir çiçekle geri dönüyorum. Çiçek ne alaka diye merak ediyorsanız kesinlikle önemli bir nedeni yok.
Seviyesiz canavar! Solucanların en körü. Yine mi tanrılara karşı geliyorsun? Hangi hevesle herkesin karşılarına çıkmaktan korktuğu efendilerimize meydan okuyorsun? Savaşacaksın, acı çekeceksin. Biz ise yok oluşuna zevkle tanık olacağız.
Aranızdan bazıları tüm bu hazırlığın ne için olduğunu sorabilir. Goddamer mı? Püf, ter bile dökmem. Geçen videoda bana ağır travmalar bırakan Hornet'in ikinci savaşı mı? Heh, onu zaten bir kere yendim. Bir daha yeneriz. Yoksa topluluğun efendisi Grim mi? Hadi ama beni bu Hazbin Hotel'den fırlamış ucube mi yenecek? Hayır hayır. Bu anıtın derinliklerinde beni korkutan başka bir varlık var. Karanlık, acımasız, kana susamış bir varlık. Büyük iğne bilgini Sly. Kimseden korku duymam ama bu böcek, o beni korkutuyor. Saldırıları çok seri ve çok geniş bir alana vurduğu için bir türlü açık bulup saldıramıyorum. Onun dışında yakınında olduğum her saldırısı canımı götürüyor. Bir şekilde büyülerle uzaktan hallediyorum. Fakat bu boss'un ikinci kısmı, işte asıl sıkıntı burada başlıyor. Etrafta uçup bana saldırdığı bu kısımda bir türlü ne zaman üzerime atlayacağımı kestiremiyorum. Saldırısından kaçsam bile o küçük boşlukta ona dönüp saldırana kadar yanımdan uzaklaşıyor. Bir şekilde verdiği hasarları tanklaya tanklaya Sly'ı da yeniyorum. Ve böylelikle 9 dakika 26 saniyede 3. anıtı da bitirmiş oluyorum. Geriye son anıt olan şövalye anıtı kalıyor.
Kutsal yuvanın tanrıları, anıta giden bu yüce yolu açın. Yaklaşıyorsunuz. Sesinizdeki yankı bizi yüceltiyor. En derinlerdeki karanlığın içinden saçılacak olan o kıvılcım ile kutsal ışığınız gelene dek yakaracak ve alışacağız.
Bu anıtta ise oyunun son kısmındaki bosslar ve Beyaz Muhafız gibi daha önceden savaştığımız bossların rüya versiyonlarıyla savaşıyoruz. Anıtın sonunda ise bizi tanıdık bir sima karşılıyor. Kusursuz damara merhaba deyin. Kendisi önceki haline göre daha dayanıklı, daha iyi, daha hızlı, daha güçlü ve parlayan bir zırhı var. Aa, boşverin, savaşın başında çıkartıyor. Tahmin edebileceğiniz üzere hayatta kalma sürem fazla olmadı. Şimdi 12 dakikamı tekrar kusursuz damara kadar gelmeye harcayıp tekrar ölebilirim gibi bir şey söyleyeceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Şimdi size daha önceden bahsetmediğim oyunun bir özelliğinden bahsedeceğim. Tanrı Yuva'da buraya girersek şu ana kadar savaştığımız bütün bosslarla tekrar savaşabiliyoruz. Bu da demek oluyor ki saatlerce aynı boss'la savaşıp parmaklarım kopana kadar aynı dövüşü tekrarlayabilirim. Ki ben de öyle yaptım. Artık Pure Vessel'ın saldırılarından kusursuz bir şekilde kaçabiliyorum. Kısmen. Onca yaptığım antrenman ve biraz da şansın yardımıyla kusursuz damarı yendim.
Anıtı bitirince küçük bir cutscene giriyor ve gökyüzünden bir çığlık sesi geliyor. Size az önceki anıtın son olduğunu söylemiştim ya, yalan söyledim. Çığlığın geldiği yöne doğru gidince gerçek sonuncu anıtla karşılaşıyoruz. Kutsal Yuva anıtı. Bu anıtta şu ana kadar savaştığımız bütün bossların güçlü halleriyle savaşmamız lazım. Toplam 42 farklı boss'un bulunduğu bu anıtta dinlenebileceğim sadece 7 tane bank var. Yani bu kısımdan bile anlayabileceğiniz gibi bu anıt diğer anıtlar kadar rahat geçmeyecek. Buradaki çoğu boss'u zaten defalarca geçtim. O yüzden bana sadece Pure Vessel ve hala nasıl saldırılardan kaçmam gerektiğini anlayamadığım Sly sıkıntı çıkartır diye düşünüyorum. Eğer bu iki dövüşü defalarca tekrarlarsam önümde pek bir sıkıntı kalmaz. İçimde Sly'ı nasıl geçeceğimi bilmenin verdiği özgüvenle anıta meydan okudum. Aslında Sly kafamda büyüttüğüm kadar da zor değilmiş. Adamın yaptığı zaten birkaç saldırı var. Onları anlayınca her şey daha kolay oluyor. Sly'ı da yendiğime göre önümde sadece Pure Vessel kaldı. Onu da yenince artık Absolute Radiance'ı yenebilirim. Ya da ben öyle düşündüm. Markot ile tanışın. Namını daha önceden duymuştum fakat insanların neden bu boss'ta bu kadar zorlandığını bir türlü anlayamamıştım. Çünkü boss'un tek yaptığı şey size iğneler fırlatmaktı. Bu iğneler kaçınması zor iğneler de değillerdi. Sadece zemine durup sağa sola kaçınacak, yakınıza geldiğinde ise ona saldıracaktınız. Tabi buradaki kilit nokta zemindi. Markot'un bu anıttaki halinde ise zemin yerine dikenler var. Bu da oyuncunun hareket alanını epey bir kısıtlıyor, boss'un zorluk seviyesini ise inanılmaz bir derecede arttırıyordu. Anlayacağınız Markot benim için epey bir zaman aldı. Şansa bala geçtim desem bile ya düşük cana sahip olduğum için False Knight'a ya da Nightmare Grimm'e ölüp duruyordum. Resmen bütün anıtın asıl olayı buradaydı. Öncelikle yarım saat boyunca sizi diğer bosslarla oyalıyor, sona yaklaştığınız zaman ise oyunun en zor bosslarıyla ard arda savaşıp bütün ilerlemenizi kaybetmenize sebep oluyor. Sayısız ölümden sonra bir şekilde Markot ve Nightmare Grimm'i geçmeyi başardım. Bu şansı elimden kaçıramazdım. Resmen oyuna kilitlendim ve Pure Vessel ile tekrar savaştım. İnanır mısınız? Kazandım. Pure Vessel'ı yenince yine o aynı kükreme ve ışık beni tekrardan o büyük güneş ile savaşmam için beni bir platforma ışınladı. Fakat bu sefer bu güneş daha hızlı ve daha güçlüydü. Bu yüzden savaş fazla uzun sürmeden öldüm. Şimdi aranızdan bazıları fazlasıyla sinirlenip elimdeki kontrolcüyü duvara fırlattıktan sonra etrafa insan aklının bile hayal edemeyeceği küfürler savurduğumu düşünebilir. Ama ben zaten bu kana ve acıya susamış canavarı tek seferde geçemeyeceğimi biliyordum. O yüzden başından beri amacım Absolute Radiance ile bir kere anıtta karşılaşmaktı. Hala bunun ne işe yarayacağını anlamayanlar için şöyle söyleyeyim. Artık parmaklarım yerinden kopana kadar bu savaşı tekrarlayabilirim.
Bu süreçte kaç kere öldüğümü saymadım. Ama sonunda Radiance'ı nasıl yeneceğimi anladım. Savaş başladığı gibi zıplayıp atabildiğim kadar boşluk çığlığı atmam lazım. Bu yüzden de Pure Vessel savaşında olabildiğince ruh biriktirmem gerek. Şu fırlattığı bıçak ve ateşlediği ışın saldırısına gelirsek Radiance saldırdığı yere ikinci kez saldırmıyor. O yüzden sürekli bir önceki saldırının vurduğu yere geçmek mantıklı olacaktır. Ayrıca kullandığı her iki saldırıda bir platformun herhangi bir yerine iki kere ışınlanıyor. O yüzden eğer Radiance dikenlerin üstündeyse saldırmayıp beklememiz gerek. Eğer dikenler iki kenarda da çıktıysa tebrikler. Siz de benim gibi boss'un ikinci kısmına yaklaştınız demektir. Bu kısımdan sonra artık küçük hareketlerle yukarıdan düşen bıçaklardan kaçıp Radiance'ı düşürüyorum. İkinci kısımda ise yakınıma gelmediği sürece bu platformda bekleyip saldırılarından kaçtım. Bunu görmemiş gibi yapalım lütfen. Böylelikle ikinci kısımda bitiyor. Bu noktada artık kalp atışlarım hızlanmaya başladı. İlk defa buraya kadar gelmiştim ve canım çok azdı. Hemen canımı doldurabildiğim kadar doldurdum. Her ne kadar size 4 can fazlaymış gibi gelse de Radiance'ın bu anıtlık saldırıların hepsi 2 kalp götürüyor. Yani teknik olarak şu an 4 değil 2 canım var. Bu bilginin stresiyle birlikte platformları tırmanmaya başladım. Heyecandan ellerim o kadar terlemişti ki kontrolcü her an elimden kayıp gidecekmiş gibi hissediyordum. Normalde bu platformlara çıkıp Radiance'a bir darbe vurduktan sonra savaş bitiyor. Fakat Absolute Radiance'da ise savaş birazcık daha devam ediyor. Bu yüzden platformlara çıktığım kısımda hasar yememem lazım. Derken kafama bir tane lazer yiyorum. Artık tek saldırısına bile ölecek hale geldim. Tepeye ulaşınca Radiance'ın kafasının üstünde Mario gibi zıplamaya başlıyorum. Fakat saldırılarından bir tanesinden kaçayım derken yanlışlıkla boşluğa düşüyorum. İyi haber, boşluğa düşmek bir maske götürdüğü için ölmedim. Kötü haber ise artık hiçbir hata yapma şansım kalmamıştı. Bu savaşı hemen bitirmem gerekliydi ve ben de gerekeni yaptım. O son darbeyi indirdikten sonra gelen rahatlamayı asla tarif edemem. Bizim şövalyenin maskesi ve gölgesi aşağıdaki boşluğa düşüyor ve boşluktan gölgelerin efendisi çıkıyor. Radiance'a yaptığımız ardı ardına saldırılardan sonra son bir vuruşla işini bitiriyoruz. Artık Hollow Knight'ın o kadar da zor olmadığını kanıtladığıma göre bu akşam rahatça uyuyabilirim.
Machine.